Sıfırdan borsa eğitimi, teknik analiz eğitimleri almak ister misiniz? Borsa ve Forex platformlarında yatırım yapmak istiyorsunuz. Fakat hangi hisse veya hangi emtiada yatırım yapacağınızı bilmiyor musunuz? Daha bilinçli yatırım yapmak ister misiniz? Bir ürüne yatırım yaparken en uygun, en ucuz fiyat aralığında nasıl giriş yapabilirim? Yatırım yaptığım ürün kazandırırken nerede kar al yapmalıyım? Doğru bölge neresi? İşler tersine gitmeden önce nasıl stop bölgemi belirlerim? Doğru stop bölgesinde zararımı nasıl minimize edebilirim? İşleme giriş bölgemi nasıl belirlerim? Oyuna tekrar hangi bölgede dahil olmalıyım? Bu soruların cevabını arıyorsanız doğru yerdesiniz. Kendi grafik analizlerinizi yapabilirsiniz. Eğitim konu başlıklarımız: destek direnç önemi ve trend yön belirleme, hareketli ortalamaların önemi ve sihirli rakamlar, mum formasyonları ve sihirli bölgeler, toplamda sekiz harmonik patern formasyon anlatımı, sıfırdan borsa eğitimi ve harmonik formasyon eğitimi alarak doğru hisse doğru analiz ile kazançlı çıkabilir, bilinçli yatırımlar yapabilirsiniz. Harmonik formasyon eğitimiyle level atlayabilirsiniz. Büyük düşün, kendi analizini yap. Teknik analizde yüzde yetmiş yüzde seksen başarı sağlayan harmonik formasyonlar eğitimlerimize kayıt olabilir. Kimseye ihtiyaç duymadan kendi analizlerinizi ve yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Sizleri eğitimlerimize bekliyoruz. Teknosa, Teknosa. Fatih kardeşim Teknosa istedi. Teknosa'ya bakalım. Oo, Teknosa saat gibi çalıştı. Ya bu Teknosa'yı çok nokta atışı bir yerde buldurduk biz arkadaşlar. Yani geri dönüşü gerçekten tepki bölgesi dediğim bölgeden e, geri dönüş yaptı. Onu da söyleyeyim ben size. E, Trabzonspor Ali diyelim. Evet. Şöyle ki, şöyle ki hemen grafiğine bakıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Hisselere geldik. Ee, Teknosa geldim. Dur, daha öncesi var bunun. altı Ocak destek kanalı, destek direnci. Şöyle gelelim. Ha. Şimdi bu ne ya? İki tane grafik var. Şurayı silelim. Bunu silelim. Tamam, şimdi oldu. Şimdi üç Aralık tarihine bakalım.
Bu çok eski ya. O da çok eski. beş Aralık'a bakalım. Heh, tamam. Şimdi burada fiyat düşmeye başlıyor. Bakın arkadaşlar beş Aralık tarihinde fiyat aşağı doğru düşüyor on dört elli iki. Tamam mı? on yedi elli bir üzeri kapanışlarda yukarıda otuz altmış beş hedefi olur diyorum. Aşağı doğru devam ederse tepki bölgesi de burası diyorum. Yani buradan tepki alabilir diyoruz. Tamam mı? Teknosa ile ilgili. Çünkü iki tane harmoni, yani formasyon çalıştırma ihtimali var o bölgede. on iki Aralık tarihinde aşağı doğru devam ediyor. on iki yirmi iki üzeri takibe devam. Kırarsa tepki bölgesi içerisinde kalır diyoruz. on iki Aralık'ta bir analiz yapıyoruz. Son olarak da otuz Aralık tarihinde bir analiz yapıyorum. Diyorum ki geldi hop yükselen trend çizgisi. Bak diyorum burada uyumsuzluk var. Bak fiyat yukarı yönlü diplerini yükseltti. Stokastik aşağıda dipleri düşürdü. Fiyat yukarı yönlü devam edecek diyoruz. Tamam mı? Fiyat geldi. Burada bir yutan boğa mum formasyonu yaptı ve yukarı yönlü hareketini başlattı. E, yukarıda ne var? iki, on iki yirmi iki direnç kanalı. Öbürü yukarıdaki on üç otuz mu on üç elli mi ne bir direnç kanalı var. Ve yukarıda beklediğimiz bak yukarı yönlü direnç kanalları var. Çizgileri var. Şimdi bu şeyle de ilgili arkadaşlar e, oynatma listelerinde e, şurada teknik analiz borsa diye bir seçenek var arkadaşlar. Tamam mı? E, burada şöyle bir durum var. E, borsada kazandıran sistem diye bir tane videom var. Bunu mutlaka izleyin arkadaşlar. Tamam mı? Bu videoda e, pozitif negatif uyumsuzluğu net bir şekilde anlatıyorum. Bak bu videoyu izleyin. on numara bir video. Ve bu videoyu izleyerek eğer sistemi doğru kaparsanız çok net bir şekilde, bak bayağı uğraştım bu videoyu çekmek için. Ben sonra ileride kaldıracağım bu videoyu. Onu da söyleyeyim yani e, şeye ekleyeceğim. E, üyelik şeylerini ekleyeceğiz. Dolayısıyla bu videoda çok net bir şekilde uyumsuzlukla ilgili çok önemli sırlar, yani e, detaylı bilgiler aktarıyorum. Bunu mutlaka izleyin arkadaşlar. Teknosa'da biz bunu gördüydük. Yani o zamanki resminde e, otuz bir otuz Aralık yılbaşından önce uyumsuzluk vardı ve fiyatın kalkacağını söylemiştim. Bu bölgede zaten giriş yapan arkadaşlarımız oldu. Bak buradan fiyatı kaldırdı. Yukarı doğru ilk direnç bölgesi, sonra destek bölgesi oldu. Tekrar ikinci direnç on dört kırk yediye ulaştı. Şu anda direnç seviyesinde sıkışmış vaziyette. Eğer bu seviyenin üzerinde kapanış yaparsa yukarı yönlü devam eder. Bu direnç kanalının içerisine tekrardan giriş yapacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Yani grafik devam ediyor. on iki yirmi iki üzerinde kaldığı sürece biz takibe devam demiştik. Devam etmiş. Şu anda da on üç kırk yedi üzeri takibe devam diyoruz. Tamam mı? Çok net çalışmış arkadaşlar yani. Bakalım on üç on dört elli üç üzerinde kapanışlar pazartesi günü yapmaya başlarsa biz kanal içerisinde artık hedefsel olarak belirleyeceğiz. Şu an yükselen trend çizgisi üzeri devam. E, düşeni de burada kırdı. Devam ediyor fiyat. Biz bunun kaydını alalım. Ondan sonra devam edelim.
Evet, şunu da kaydedelim. Hop, geldik Teknosa. Güzel bir analizdi. Ee, bu analizi soran arkadaş da daha sonradan da bir mesaj attı. Teşekkür ederim hocam, buradan e, bizi dönderdin diye. Ondan sonra canlı video Fatih diyelim. Evet, bu şekilde. Fatih, merak ettim bu ara Hakan Fatih ikilisinin polosunu. Evet, yukarıda direnç var dedik. Direnç üzerinde bir kapanış yapmış. Ondan sonra off. Şu mum da pek iyi değil yani. Destekle dört sıfır iki çalıştırmış ama kötü. Polo ile ilgili geçen hafta analiz yapmıştık. Neyse. Evet, Trabzonspor'a bakıyoruz arkadaşlar. Trabzonspor'u analizini yapacağız. Trabzonspor'da değişen hiçbir şey yok. Bu analizi yaptık. iki yirmi dokuz üzeri takibe devam dediğimiz hisse iki yetmiş bir, üç sıfır yedi ve dört otuz bir hedefleri var. Ne zaman? Bak bu burayı kırar. Tamam mı? Düşen trend çizgisini kırar. iki yetmiş bir üzeri kapanışlar yapmaya başlar. Trabzonspor ondan sonra e, yukarı yönlü hareketini devam ettirir. Şu anda iki yirmi dokuz üzeri takibe devam diyoruz. Bunun videosu da var. Onu da söyleyeyim. Soran sevgili kardeşim Ali de onu bir izlerse mutlu olurum. Herhangi bir değişiklik yok şu anda Trabzonspor'la ilgili. Grafiğimiz gayet canlı devam ediyor. iki bin yirmi bir altı Ocak tarihinde e, zannedersem videosunu çekmişiz. Bakalım şöyle bir kaydını yapayım. yirmi üç Ocak canlı videoda e, Ali sormuş bunu da. Kral Ali diyelim. Evet. Videomuz şey e, grafiğimiz devam ediyor, tamam mı? Yani iki yirmi dokuz üzeri takibe devam. Yukarıda iki yetmiş bir üzeri kapanış yaparsa ilk uğrayacağı gideceği fiyat üç sıfır yedi. Bu şekilde devam edebiliriz. Evet. Yeşile bakıyoruz. Geçen hafta analizini yapmıştık yeşille ilgili. Hemen bakalım yeşil devam ediyor mu? Baytar soruyor ama Baytar değişiklik bir şey var mı diye bakalım. Yeşilde hani şu bölgeden yukarı yönlü devam eder demiştik. Alt destek bölgesi yüz seksen üç. Şöyle yapıyoruz, tamam mı? Yeşille ilgili yüz seksen dört nokta seksen üzeri takibe devam Baytar. Ee, şu an yeşil yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. <clears throat> Alt destek bölgesi yüz seksen dört nokta seksen olarak belirledik. yüz seksen dört nokta seksen üzeri takibe devam. yüz seksen dört nokta seksen üzeri takibe devam. Hemen yeşili de datalarımızın içine ekleyelim. Şu seviyelerden kalkmıştı zaten. Ta on iki kırklardan falan kalktı gitti oraya. Çok net yükselişler gerçekleştirdi. Evet. Şöyle.
Yeşil diyelim. E, iki bin yirmi bir diyelim. yirmi üç Ocak e, canlı videoda Baytar sordu. Baytar. Evet, formasyon, harmonik formasyon yapısı olmadığı için çok fazla aşırı derecede bir e, hani analiz yapısına sahip değil Baytar. O yüzden kusura bakma canım. E, dikine giden bir hisse geri çekilme yapmaya çalışıyor. Şu anda hani yüz seksen dört seksen üzeri takibe devam. Burada takip edeceğimiz diğer bir bölgede ne olur? Hani yükselen trend çizgisi üzeri kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı yok diyeceğiz. Şöyle bir yükselen trend çizgisi kullanacağız buraya. Tamam mı? Atacağız bunu şu şekilde. yüz seksen dört seksen ve yükselen trend çizgisi üzeri takibe devam diye bir bir daha alalım bunu. Şöyle kaydedelim. Evet, iki diyelim buna da. Bu şekilde kaydını yapalım. Evet sevgili dostlar, şimdi e, aynı okurum acaba demiş. Evet. Şimdi arkadaşlar benim üyelerden hissesine bakmadığım var mı? O arkadaşlar bana bilgi versin. Yoksa e, biraz YouTube kanalındaki bizi takip eden şu an yazan e, Tatar Ramazan yazıyor, Umut Çelik yazıyor, Alper yazıyor, Mustafa yazıyor, Merve Mert yazıyor, Serkan Topçuoğlu var. T H'ye şişe bakıldı mı diyor. Bakmadık daha dostum. E, Savaş bir şey istiyor. Savaş geçen hafta da bir şey istedi. Tekrar yazarsa sevinirim. Bu hafta Savaş'a bakacağım. Savaş e, tekrardan bir şey yapar mısın? Merhaba, iyi yanlar hocam, teşekkür ediyorum demiş. Savaş'ın hissesine bakmışız galiba. Teşekkür ettiğine göre. <laughs> Evet. Okan Yazıcıoğlu hocam oylum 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 bakar mısınız demiş. Hemen oylum bakıyoruz. Okan için şöyle oylum. Evet, YouTube takipçilerimiz için bakıyoruz arkadaşlar. Ya sevgili dostlar, eğer e, hani sizler de ise analizlerinizi tarafımdan detaylı bir şekilde yapmamı isterseniz bakın videolar kısmında şey pardon kanalıma girdikten sonra kanalıma üye, tabii ki o ayrı bir şey ama bakın şurada katıl butonu var. Katıl butonuna tıkladıktan sonra kanalıma üye oluyorsunuz, tamam mı? Ben her hafta iki defa analiz yapıyorum. Bir çarşamba günleri, bir de cumartesi günleri. Çok kalabalık takip olduğu için herkesin hissesini bakamıyorum maalesef. Zaten hiç kimse bakamaz. Yani mesela internette e, yayın yapan arkadaşlar var, tamam mı? Hani teknik analiz yapanlar var, benim gibi sevgili değerli insanlar var. Bu insanlar analiz yaparken binlerce insan takip ediyor, izliyor videoyu. Yüzlerce insan giriyor çıkıyor anlık olarak. Dolayısıyla sevgili dostlar hepsinin analizine bakamıyoruz. O yüzden biz ne yapıyoruz? İşte hani kanala hem destek olsun hem de e, sizlerin bir şekilde özelliği olsun diye ayrıyeten hani gerçekten de bu işle ilgileniyorsanız, hisselerinizi ciddi anlamda takip ediyorsanız, e, takip ettiğiniz kişi de e, teknik olarak kendini geliştirmiş iyi bir tekniği var ise o zaman e, hani katıl butonuyla katılıp Kendi hisselerinizin analizlerinizi bu, buradan bana sorarak e, detaylı bir şekilde analiz yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi şuradaki katıl butonuna tıklayarak e, üye olabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Şimdi ben bir de Telegram hesabımı vereceğim. Hafta içi elimden geldiğince sevgili dostlar, hafta içi elimden geldiğince Telegram hesabımdan yine e, böyle zorda olan arkadaşlara, anlık işte hani e, yardıma ihtiyacı olan arkadaşlara grafiklerinin analizlerini yapmaya çalışıyorum. Şu an Telegram hesabımı gönderiyorum. Arkadaşlar al sat tut tavsiyesi yapmıyorum maalesef. Hani hiç kimse e, dönüp de şey yapmasın. Hocam hangisi alayım, hangisi satayım diye. Ben e, o tarz şeylerde bulunmuyorum. Sadece sizlerin elinizde olan hisselerin teknik açıdan hangi yapı içerisinde yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü destek direnç bölgelerini e, sizlere aktararak doğru bilgiler vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Hani zorda olan arkadaşlara da dediğim gibi Telegram hesabımı atıyorum şu anda, e, yayınlıyorum arkadaşlar. Buradan da Telegram'dan da beni takip edebilirsiniz e, bir şekilde. Hemen şöyle arka arkaya atayım da olsun.
Merhaba hocam, sesim geliyor mu?
Geliyor şu anda sesin sevgili dostum.
Hocam Ford bakar mısınız?
E, kimle görüşüyorum?
Emirhan hocam. Yazıyor mu şu an?
Ha, Emirhan merhaba canım. Bazen sesinizi almıyorum. <laughs> Geldiğin zaman bir merhaba de, nasılsın de. Ondan sonra bir geldin diye bir, bir tekmil ver.
Söylemiştim hocam, sesim gelmedi herhalde.
<laughs> Tamam mı? Ona göre bakalım. Evet. Ee, Emirhan. Ha, ne istiyorsun Emirhan?
Ford hocam.
Ford. Tamam kardeşim, hemen bakalım. Evet. Emirhan. Vaktimiz var.
Sağ olun hocam.
Biraz daha buralardayım çünkü. Evet, Erol'u kaçırmışız. Erol'cum gördüm şu anda ALKIM dediğini e, sevgili dostum. Alkim'e bakacağım. Ondan sonra da buradaki sevgili dostlar için birkaç böyle şey yapmak istiyorum ama dediğim gibi arkadaşlar katıl butonuyla katılabilirsiniz ve sizler de isteklerde bulunabilirsiniz. Onun haricinde hemen şöyle kısaca bir bilgi daha geçmek istiyorum. yirmi beş Ocak yani pazartesi günü on beşinci harmonik formasyon eğitimimiz başlayacak. Allah'ın izniyle kontenjanları doldu. Hepinize teşekkür ediyorum göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı. Bir sonraki eğitim de on beş Şubat tarihinde şu an için planladık. Kayıtlarımızı başladı. Sevgili Dilek Hanım bu konuda sizlere detaylı bilgi verebilir. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz kırk sekiz yirmi altı yetmiş altı telefon numarasından veya bilgi et harmonik akademi nokta com web sitesinden bizlere ulaşabilirsiniz. Eğitimin içeriği ve detayıyla ilgili sizlere Dilek Hanım bilgi verecektir. Eğitimlerimiz e, çok dolu dolu geçiyor. Güzel hazırlanmış bir eğitim, profesyonelce hazırlanmış ve sizlerin konu, e, Yani tekniği öğrenmeniz için elimizden gelen bütün e, gayreti göstererek yapılısı oluşturulmuş bir eğitim. O yüzden hani böyle çok karmaşık yapabilir miyim, edemem, edebilir miyim diye, teknik analizi çözebilir miyim diye e, sorularınız varsa kafanızda, hani şunu söyleyebilirim net bir şekilde. Bir kere e, ciddi anlamda öğretme garantisi veriyoruz. Bir şekilde e, tekniği öğretmeden de sizleri göndermiyoruz, öyle söyleyeyim. E, eğer eğitimden faydalanmak isterseniz on beş Şubat eğitimimize katılmak isterseniz de e, dediğim gibi buradaki telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi devam edelim. Birkaç tane hisse var. Onlara bakacağız. Oylum dedik. İlk oyluma bakalım. Hani oylumda ne olmuş? Bu oylumu soran arkadaş da kimdi? Hemen onu bir tekrardan şey yapmak istiyorum. Ee, şöyle devam ediyorum. Oylum, oylum, oylum diye yazan bir arkadaş vardı. Komik yazmıştı. Hoşuma gitti. Evet. İsmini öğrenmek istiyorum. Oylumu yazan arkadaş tekrar yazabilir mi ya? Ha, hocam oylum demiş. Okan Yazıcıoğlu. Tamam. Okan Yazıcıoğlu oylum demiş. Okan için bakıyoruz şu anda. Okan Yazıcıoğlu için isim olarak söylemeyi seviyorum. üç yetmiş altı üzeri takibe devam demişiz. Yükselen trend çizgisi üzeri. Yukarıdaki hedefleri dört doksan beş direnci varmış. İlk e, alt desteği de burada bak kaç? dört elli altı zannedersem. Hemen onu da bir yenileyelim. Evet, şu anda dört elli altı ile bizim üç yetmiş altı takip, haftalık takip dediğimiz grafik üzerinde e, oylum hareketlerini devam ettirmiş ve başarılı bir şekilde benim vermiş olduğum hedefsel bölgeye ulaşmış gibi görünüyor. Hatta şöyle dört Ekim'de yapmış olduğumuz canlı video yayınında e, üç yetmiş altı altı takip dışı kalır demişiz. Evet, bakın dört elli dokuzdan burada yetmiş altı dediğimiz bölge alt destek bölgesi vermişim. Çok iyi çalışmış bir bölge. Ee, daha sonrasından üç yetmiş altı noktasına kadar geri çekilmemiş ama burada dört elli altı desteği çalışmış. Şimdi biz şöyle yapacağız. dört elli altı üzeri takibe devamdır büyük bir ihtimalle. Hemen bakalım. Yalnız oylum buralarda çok oyalanmış. Yani hani e, net düşmeler yapmamış, geri çekilmeler yapmış, stokastik satlar vermiş ama hacimsiz bir şekilde bir geri çekilme, bir düzeltme yaparak stokastik yani osilatörleri ve indikatörleri sa- sanki böyle biraz e, yavaşlatır gibi e, hareket etmiş. Şu anda şöyle yapacağız. Bu yapıyı komple bir silmek istiyorum, tamam mı? E, öncelikli olarak aslında silmeden de hareket edebiliriz. Yeni yerler belirleyelim. Bakın şöyle gelelim. Burası bir direnç kanalımız bizim, tamam mı? beş sıfır dört seviyesi bizim önemli bir direnç bölgemiz. Bu seviyenin üzerinde kalırsa yukarı yönlü hareketini devam ettirecek. Ama bir üst direnci de beş otuz dokuz. Şu kanal çok önemli. Ben orayı bir dikdörtgen kanal içerisine almak istiyorum. Ne zaman ki bu direnç kanalı üzerinde kapanışlar yapmaya başladı, o zaman kendinize bir alarm kurun ve hisse yukarı yönlü yükselişini devam ettirme potansiyeli olabileceğini e, yakalamış olursunuz. Şöyle bakın, düşen trend çizgisini kullandığımız zaman tamam, şu seviyede en sonki direnç bölgesi burasıymış. Yani yukarı yönlü hareketinde tepkiye tepkiye aldığı bölge burasıymış. Şu an direnç bölgesi burası. Yani hem yatayda beş sıfır altı üzeri kapanışlar yaparsa beş sıfır dört üzeri hem de e, düşen trend çizgisini kırmış oluyor. Yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Alt destek bölgesi dört elli altı. Tamam mı? Destek dört elli altı. Destek dört elli altı. Yukarı yönlü harekette beş sıfır dört üzeri pozitif bölgeye girmiş olur. beş sıfır dört üzeri, tamam mı? beş otuz dokuza kadar pozitif alan. Pozitif kararsız bölge burası. Bölge. Bu alanda bu destek kanalını kullanabilir. Bu alanda beş otuz dokuz üzeri ise pozitif bölgeye girmiş olur. Devam ettirir. Çünkü eğer beş otuz dokuz üzeri kapanışlar yaparsa başka bir tane harmonik formasyon çalıştırıyor. Onun da hedefi, çok güzel hedefleri var. Şu an söylemeyeceğim. Oylumu Okan takip ediyordur büyük bir ihtimalle. Okan takip ettiği için e, şey yapalım arkadaşlar. Yani e, o şey bana haber versin, tamam mı? Eğer direnci kırarsa, yukarı yönlü hareketlerini devam ettirirse, altı elli altı altmış üzerinde kapanışlar yapmaya çalışırsa, tamam mı? Ee, şey yapsın, bana haber versin. Ben orada yukarı yönlü bir e, formasyon gördüm. İnşallah onu çalıştırır ve kazançlı çıkarsınız ama alt desteğimiz de burası. Burası da önemli bir alt destek. Sevgili Okan için buradan oylumu tekrardan analiz etmiş olduk. Oylum Okan'a buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Evet. Şöyle kaydımızı yaptık. Ee, oylum diyelim. Evet. Hisseler. Oylum. Niye çıktım ki oylum? iki bin yirmi bir diyeceğiz. iki bin yirmi bir. YouTube takipçimiz e, yirmi üç Ocak e, canlı videoda YouTube Okan Yazıcıoğlu. Yazıcıoğlu için takip ettik. Okan, bunu takip edersin, bize dönersin sevgili dostum. Evet, bu ara yeni bir üyemiz gelmiş. Ee, ismi Bilal Çeltikçi. Bilal kardeşim hoş gelmiş. Hatta şu an Zoom'a da katıldı diye düşünüyorum. Gelmiş yayınımıza. Ee, isteği varsa yazsın veya söylesin. Ona göre analizini yaparız. Bu ara e, ne istenildi? ALKIM istendi. Erol, sevgili kardeşim Erol. Seni nasıl unuttum ben, arada sıkıştı Erol. Erol, bazen çok yazışma geliyor. Orada e, göremeyebilirim. Evet, Alkim'i geçen hafta analizini yapmıştık ve yukarı yönlü devam ediyor. Erol, umarım izlemişsindir analizi. Hemen şöyle gelelim. E, Alkim'le ilgili Güzel bir analiz yaptık aslında biz iki bin yirmi bir tarihinde altı Ocak tarihinde şöyle bir yapı oluşturdum. X, A, B, C, D şeklinde on yedi elli hedefsel bölgesiydi. X, A, B, C, D burada küçükte bir hedefsel harmonik formasyon yapısı vardı. Yukarı devam ederse on yedi elli hedefini görecektir demiştim ben. Çünkü burada bir harmonik yapısına çok az kalmıştı hedefsel bölge olarak yakalamasına ve uzun süredir aslında takip ettiğimiz grafiğini yukarı yönlü takip ettiğimiz hisseler bir tanesiydi. Ee, Evet, e, Seyfettin Bey, Türk Truck'a da bir göz atacağım. Bir de Avtur varmış. Ee, Göktuğ. Göktuğ seni de görmedik Göktuğ. Evet. Devam edelim. Ne, nerede kalmıştım? on yedi elli bizim hedefimizdi. on yedi elliyi gördü. Bakın üstünde kapanışlar yapıyor. Yukarıda bir shooting star attı. Altında bir kapanış yaptı. Geri çekilme bekliyorduk. Geri çekilmeyi aynı gün içerisinde yaptı. Ee, evet. Celha. Tamam Bilal, e, kaydını aldım kardeşim Celha olarak. Evet. E, aynı gün içerisinde aslında onaya geliyor. Yani şu iki mumdan sonra çok sert bir düşüş gerçekleştiriyor ve on yedi seksen bir seviyelerinden bir tepki alıp yukarı yönlü bir hareketini devam ettiriyor. İki tane, yani son iki mumun üzerinde bir kapanış yaparak iştahlı bir şekilde on dokuz seksen bir, yani burası önemli bir e, bölge bence ve ben diyorum ki fiyat şu anda takip bölgesi olarak, hani şunu söylüyorum, takip bölgesi olarak on sekiz seksen iki üzeri takibe devam ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? on sekiz seksen iki üzeri takibe devam. Şöyle hemen şurada bir H'i de kullanmak istiyorum. Belki değişiklik yapabilirim. on sekiz kırk bir demiş. on dokuz on üç demiş. on sekiz seksen iki güzel. Güzel güzel. Yok, güzel bir yer. Ee, on sekiz seksen iki üzeri takibe devam. Bunu da yeni takip bölgesi olarak koyuyoruz. on sekiz seksen sekiz seksen iki üzeri takibe devam diyorum. Bunu da yeşil olarak hemen belirtelim. Çünkü yeşil son olarak söylemiş olduğumuz destek bölgesi olarak Alkim'de devam ediyor. ALKIM şu an direnç üstüne gelmiş, onay almış. Onaydan sonra üzerinde kalmaya çalışıyor. on sekiz seksen iki üzerinde kalmaya çalışırsa yukarı yönlü devam edecektir. Bizim artık alttaki destek bölgeleri falan bunlar değişti. Tepki bölgeleri, işte takip dışı kalır bölgeler. Biz artık bu bölgeleri takip ediyoruz. Alkim'de son durum buydu. Hemen bunu da şöyle bir kaydını alalım. Geldim. Bu ara arkadaşlar nasıl gidiyoruz? Ee, Bilal yayına katıldın mı Zoom'a? Geldin mi? Bilal yeni üyemiz de e, Zoom'a katılabildin mi? Bu ara yayın nasıl gidiyor arkadaşlar? Size de onu sorayım. Hiç durmadık bugün ya. Çok böyle şey gittik, hızlı gittik sanki. Ne diyorsunuz?
Hocam çok serisiniz maşallah.
Evet, bugün böyle e, omuzlarım ağrımıyor çok fazla. Omuzlarım ağrıdığı zaman dayanamıyorum da bugün omuzlarım biraz daha iyi. E, kasılma yapmıyor. Hızlı gidiyoruz. Evet, doğru söylüyorsun Muhammed.
Allah enerjinizi bol etsin hocam.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim.
Ee, kim sordu Alkim'de? Erol sordu bunu. Hemen şunu da kaydettik. Erol'dan sonra bir arkadaşımız gelmişti. Kimdi? Emirhan'dı. Emirhan da dedi ki hocam dedi sen dedi Ford'a niye bakmıyorsun dedi. Ford, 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 Ford Otomotiv. Evet. Direnç bölgesi üst kanalına kadar gider dedik. Oradan da geri döner dedik. Biz bunun analizini <laughs> yaptık. Evet. Ford'la ilgili sevgili dostlar şöyle bir şey oldu. Ee, hemen bakalım Ford'a. Yakın bir zamanda analizini yaptım ben. Özellikle. İzledin mi Emirhan o videoyu? on bir Ocak tarihinde video değil de zannedersem yok bu da değil. Formata girmişim ben. Bir saniye bakalım. Yanlış şeye girdik. For, Ford, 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 Ford. Hadi canım. Aa, Ford'u kaydetmemişim ya da Ford dosyamı silmişim. Çok nadir olan bir şeydir ama. Evet, bunun analizini biz bayağıdır yapıyoruz çünkü. Ee, şöyle ki, bakın yükselen ve e, düşen trend çizgilerini ben çizdikten sonra açılı olarak yukarı yönlü bir hareket içerisindeydi Ford. Uzun süre bu kanalı takip etti ve bu kanalı tam doksan yedi nokta seksen seviyesinde kırdı. Tamam mı? Burası önemli bir direnç bölgesiydi. Bu kanalı çünkü geçmişten getirmiş olduğu bir yükselen trend çizgisi vardı. Bu trend çizgisini doksan sekiz nokta otuz seviyelerinde kırılımını gerçekleştirdi. Daha sonra yukarıda biz dedik ki yüz on altı kırk üzeri takibe devam. Eğer yukarı devam ederse de Ford'un şurada bir kanal, e, direnç kanalı var. Bu direnç kanalı içerisine e, girer dedik. Ve bu şekilde yüz on altı kırk üzeri takibe devam dediğimiz hisse gitti. Bakın üst seviyede yüz yetmiş yedi nokta yetmiş seviyesine kadar yükselmiş. Şimdi biz bunu şu şekilde takip edeceğiz. Tamam mı? Pardon, çok özür dilerim. Bu, bu dipten kullanmak istiyorum. Evet. X A Fibo'su yaptığımız zaman bizim burada alt destek bölgemiz olarak şu kanalın altını buraya çekiyorum. Üst kanal bölgesi orada durabilir. Önemli değil. Evet, bizim alt destek bölgemiz yüz kırk sekiz nokta elli olmuş, tamam mı? O zaman biz şöyle diyebilir miyiz? yüz kırk sekiz nokta elli üzeri üzeri pozitif alan. Tamam mı? Pozitif alan. Bu alanın üzerinde takibe devam. Ama yüz kırk sekiz nokta elli altında kapanışlar yapmaya başlarsa geri çekilme devam eder. Ee, bakalım, takip edelim hep beraber. Ford'la ilgili de şöyle bir yükselen trend çizgisi kullanıyorum Emirhan. Bak bu trend çizgisini de doğru takip et. Geri çekilme yaparsa bu trend çizgisi üzerinde buralarda bir yerde bir mumla geri dönüş bilgisi yapma çabası içerisine girerse tekrardan tepki alır, tamam mı? Ama şu an için bizim alt destek bölgemiz yüz kırk sekiz nokta elli üzeri ve yükselen trend çizgisi üzeri Ford'u takip etmeye şey, bu ara ben Froto'ya mı bakıyorum? Ha, Ford, tamam, doğru doğru.
Doğru. O zaman ben kaydımı Froto diye kaydetmişimdir büyük bir ihtimalle. Ford diye değil. Hemen onu da kaydedelim Froto diye. Evet, Froto diye. Çünkü şaşırdım. beş Aralık'ta bir videosu var bunun. Onu izle. beş Aralık'ta yapmışım videoyu. Önemli bir videoydu o. Orada da detaylar anlatıyordum sevgili kardeşim. Onu da izlemeni tavsiye ederim. Baş, boş vaktin olursa Emirhan, tamam mı? Evet. Ee,